Şimdi e, El Kaide'nin aşırılıkları e, işi de dönüşünce Irak'ta ve arkasından işte Irak Suriye İslam Devleti iş diyoruz, Daish diyoruz buna. E, bu aşırılık yönü de artık e, har, e, şeyler El Kaideciler e, işte o zamanki Nusra, sonraki şimdiki eee din, har e, harici demeye başladılar. Yani bu noktada e, eski kitaplara göre de gerçekten harici formatına uyuyor. Haricilik eee sünnet dışında bidatçı olarak kabul edilen, tamam İslam dışında kabul edilmiyor ama ehli sünnet dışına itilen bir mezhep. Şu an bizzat men mensubu yok dünya üzerinde fakat zihniyet yaşıyor. E, bu bundan dolayı bu zihniyete uyduklarından dolayı nedir? O da tekfirdir. Yani tek, insanları tekfir ediyorlar tekfir ettiklerini tethiş ediyorlar yani teröre boğuyorlar ve canlarını mallarını helal sayıyorlar. Bu tipik bir harici formatıdır. Bu yüzden el-kaideciler e, işit kopunca e, işidi e, hem merkez el-kaidesi de bunu yaptı. Harici olarak kabul ettiler. Yani ehl-i sünnet dışına ittiler. Bu bir aşırılık yönünde savrulmaydı.